Hadi kızım biraz dinlen. Gözlerinden olacaksın.
Sabaha 50 tane yetiştireceğime söz verdim.
Bir çay iç sonra devam edersin.
Bitince bayağı para alacağım. Sana yük olmak istemiyorum.
Yediğin bir lokma ekmekle bana yük olmazsın.
Allah senden razı olsun. Sen olmasan ne yapardım?
Aa, böyle konuşma. Sen benim kızım sayılırsın.
Avukat beyden de haber gelmedi. Lamia hala kayıp demek.
Bulunur kızım, bulunur. Allah büyüktür.
Komşum Raziye ile konuştum. Ev darmadağın olmuş. Halil Semiha'yı tek başına bırakıyormuş sabahlara kadar. Allah acısa da o kızın başına bir iş gelmese.